Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle karşınızdayım. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in güzel paylaşımları herkesin gözlerini kamaştırdı. Afra Saraçoğlu arkadaşlarıyla eğlenirken tatil paylaşımlarını hayranları için kendi hesabından paylaştı. Bildiğiniz gibi yepyeni bir dizide rol alan Afra Saraçoğlu giydiği kıyafetleri ve giydiği her şey hakkında kendi hesabından arkadaşlarına sundu. Umarım paylaşımlarımızı beğenirsiniz. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar.